Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Mustafa Bera. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümündeyiz de ben dünyayı kaybettim. Yani sesim birazcık kısık geliyor olabilir. Çünkü kulaklık da yanımda değil. Teyzem geri taşınıyor. Şöyle geldik. Evet, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Ya. Şöyle kıralım. Sandık. Şansa bak. Sandık var şuranın ortasında. Bunu sandığı açtım. Onu almayı unuttum. Vallahi. Bayağı çubuk çıktı. TikTok hesabımı ve Instagram hesabımı falan açıklamaya sabit koydum. Sabitlemedim demiyorum. Tekrardan söylüyorum, sesim kısık gelebilir. Kulaklık yanımda değil. Tepe. Şunları oduna çevirelim. Koyun bulmak lazım. Çabuk şu anlık yeter. Aslında bugün facecam çekebilirim. Üstüm müsait değil. Okul formam var. Allah. Şöyle. Bir önceki videolarımı da izlemediyseniz mutlaka izleyin derim. Onlarda da eğlendik. Yani ben eğlendim. Sizi bilmiyorum.
Atlamıyor. 50 aboneye ulaşınca, yani TikTok'ta da aynı şey yaptım. 50 aboneye ulaşınca soru cevap videosu gelecek. Ve hem de yüzümü de göstereceğim. Ya bir köy falan. Oy. Lan 1.18 neymiş be? Aha. Korkutucu bir ses. Bak boğuluyorum. Boğuluyorum. Guruk. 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 Oh. Gidiyordum. Ya. Bir yorumlara falan soru yazarsanız sevinirim. Yani soru cevap o oy oy oy. Lan bu ne? Slenderman ormanı gibi. 50 metre ağaç var. Bunu kırmadan dur lan. Gel lan buraya. Kuş odunu pek sevmem ama. Madde çıkar mı ki? Kesinlikle ben yapmadım. <laughs> Harbi diyorum. Tohum falan da girdim açıkçası. Kıvrak orman. Günler. Tam o kadar mı doyuyor? Ankara. Bu arada karpuzu tamamen alabilmek için ipeksi dokunuş lazım. Bunu da bilmiyordunuz. Evet, beni izleyenler şöyle yapalım. Beni izleyen Azerbaycan'da kardeşlerim like atsın. Türk olanlar da yorum atsın. Bakalım hangisi daha çok. Çünkü TikTok'tan bayağı Azerli takip ediyor beni. Ha. Şimdi. Mükemmel bir şey yapacağım bu ikili. Şimdi şunu yesin.
Tüh be. Hı. Başarıda açtım. Tamamen Backrooms olacak şimdi. Ha, vahşi kedi. Geceleyin psikopat öldürmüşsün bu. Tek tek de oluyor. Ama. Anam. Hı? Nereye gittiydim ben ya? Aa, Spider-Man yap beni. Spider-Man olacağım. Ama ben bunu ben hani bunu şey yapıyordum. Topuk. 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 Ha, gelemez ki. Ne yapacağım ben? Tamam, siz başkasınız, tamam. Siz başkasınız. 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 Tamam, bambaşkasınız. Dünyada tek farkın sizsiniz. Yok lan, tek fark Enderman. Suda hasar görüyor. Bunda ise vış vış yüzüyor. Ha. Vış vış. Hı. Bir sana. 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 Böyle. Bir sana. İki sana. Yok. Sana, iki sana. Bak ayrımcılık yapıyorum, gördün mü? İki sana. Üç mü vurdu? Neyse. 1, 2, 3. Aa. Lan 4 yapacaktım. <laughs> Ne? Niye gittin? Pikachu. Aa, bu da öldü. Aa. Creeper. Patla. Hadi yiyorsa patla. Aa, patladı lan. Ne işe yaradı şimdi? Ya suyun altındasın, bir şey yapamayacaksın. Yarım kalbimi götürdün zaten. Nefesim de bitti. Ha, bücür. Bücür zombi zannediyorum. Ha, evet.
Lan öldü. Sizi düşman edeceğim. Gün gelecek ben kazanacağım. Ama kim vurdu onu? Kim vurdu onu? Ağzını belirteceğim onu. Aramızda. Senin ben ta Allah iki tane vurdu. Lan bunlar da kurt köpek gibi. Ama sıkıştırıyorlar. Aman. Lan. Nerede o? Aa, şuradalar. Bak eşyalarım da burada. Ağzıma sıçmadım mı? Allah tamam. Siz daha iyisiniz abi. Aman aman aman. Kaç defa öldüm onu da saymadım. Kaç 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 kaç. Tamam. Suda daha güçlüyüm. Ulti açıyorum suda. Şöyle. Allah. Tamam. Tamam. Ben niye sorun dibindeyim? Tamam. <sighs> Kaç defa öldüğümü yorumlara yazın lütfen. Ben saymadım. Ama sen neredesin lan? Aa, çiçek almış yani. Aa, bak bunu sevdim. Hello. Ben sevmedim. Yürü git. Tamam. Tamam. Kılıçla daha iyi. Arkadaşlar ben şimdiden bitireyim bence. Çünkü bayağı uzun olacak video. Bunun kesmesi falan da var. Şimdilik görüşmek üzere. Ben bunlarla başa çıkarım bir şekilde. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.